Evet, güneş çok önemli. Her zaman artık güneşten de korkar olduk biliyorsunuz. Çok fazla güneş altında kalmayı önermiyoruz. Çünkü ışınları zarar verebiliyor bize. Fakat günde 10 dakika koruyucu sürmeden, camın arkasında kalmadan direkt güneşle temas edersek o zaman günlük D vitamini ihtiyacımızı da çok daha rahat karşılayabiliyoruz. Çok değil, 10 dakika mutlaka güneşin altında duralım. Yaz ayları kolesterolümüzü dengelemek için de çok önemli. Çünkü vücudumuzdaki kolesterol derimizin üzerinde D vitamini yapmak için kullanılıyor. Dolayısıyla kan kolesterol düzeylerimiz azalıyor. Bir de dediğin gibi yüzersek, yürüyüş yaparsak, bu güzel havalardan faydalanırsak o zaman iyi huylu kolesterol de yükseliyor ve kalp sağlığımızı da korumak için güzel bir fırsat yaratıyoruz.
Süper. Demek ki hem güneşi hem denizi uygun ölçüde kullanmak lazım.